Arkadaşlar selamlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni mini serimiz Plague Inc ile karşınızdayım. Ee, az sonra oyun videosuna geçiş yapacaksınız ama geçiş yapmadan önce ufak bir duyuruda bulunmak istedim. Ee, bu videoda benim küçük bir tane tükenmez kalemim var. O tükenmez kalemimle oynadım ve sadece yaptığım tek şey hani e, masanın üzerinde gezdirmek ya da elimde e, kalemi çevirmekti. Ancak mikrofonumun hassasiyeti çok yüksek olduğundan dolayı bu sesi e, çok fazla algılamış. Ben elimden geldiğince düşürmeye çalıştım ama ve lakin hala birazcık ses problemi var videonun. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Sonraki bölümlerde e, böyle bir sıkıntının olmasına izin vermeyeceğimi bilmenizi istiyorum. E, şimdiden teşekkür ederim anlayışınız için ve beğenerek yeni mini serimize destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. İyi seyirler, videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Arkadaşlar selamlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni mini serimiz Plague Inc'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Lütfen seriye beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şunun farkındayım ki e, Plague Inc'i birçok kanal oynadı ama hani tek bölümlük, tadımlık bölüm niyetine oynadı. Ve seri isteyen gerçekten büyük bir kitle vardı. Ben de o seri isteyen kitlenin arasındaydım. Yani Plague Inc'i seri olarak izlemek istiyordum tek bölüm yerine. Ve bunu dedim neden ben yapmayayım? Plague Inc'i bu şekilde seri yapmaya karar verdim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Çok seven bir kitlenin olduğunu biliyorum. Umarım e, o kitle benim oynayışımdan memnun kalır ve birlikte güzel zaman geçiririz. Şimdi Plague Inc ne arkadaşlar? Plague Inc e, dünyaya virüs saldığınız bir salgın e, yapma oyunu. Virüsünüzü seçiyorsunuz. Salgın hastalığınızın hangisi olacağını seçiyorsunuz. Ben birazcık oynadım oyunu tabii ki. Burada gördüğünüz üzere e, yaklaşık olarak on tane seçenek var. Maymun gribi ile birlikte on tane seçenek ki bu maymun gribi e, Maymunlar Cehennemi filminden esinlenerek yapılmış bir grip, e, salgın hastalık. Dilerseniz bir, biz ilk hastalığımız bakteri ile oynayalım arkadaşlar. Her hastalığın özelliği farklı. Her hastalıkta izlemeniz gereken strateji farklı. Aslında Plague Inc'i biz bir strateji oyunu olarak da niteleyebiliriz. Dilerseniz bakteri ile ilk oyunumuzu sergileyelim. Ee, bakteri arkadaşlar şu özelliğe sahip. Kendi kendine mutasyon geçirdiği zaman siz mutasyonu sildiğinizde herhangi bir şekilde e, A T P ücreti ödemiyorsunuz. A T P sizin oyun içerisinde salgın hastalığınızı geliştirmek için kullandığınız bir puan ve herhangi bir şekilde bu puanı harcamıyorsunuz. Aksine siz mutasyonu sildikçe size ekstradan puan geliyor. E, bu sebepten dolayı ben Darwinci özelliğini aldım. Bu Darwinci özelliği salgının mutasyon geçirme şansını arttırıyor ki bu sayede biz bakteriden fazla fazla A T P puanı elde ediyoruz. Ve kara bonusu yerine hava bonusunu aldım çünkü tüm ülkelere kara yoluyla yayılamıyoruz maalesef. E, hava yoluyla da yayılmamız gerekiyor. Ayrıyetten de sadece bir A T P arttırma var. Geriye kalan e, genleri açamadım henüz.
Dilerseniz devam et deyip oynayalım. Ve, e, oyunun zorluk derecesini normalde tutacağım. Henüz zorda oynayacak kadar hazır hissetmiyorum kendimi. Virüsümüzün adı da, yani bakterimizin adı da Duragarion olsun. Ve başlayalım arkadaşlar oyuna. İlk başta bir başlangıç konumu seçmeniz gerekiyor. Ben başlangıç konumu olarak genellikle Çin'i seçiyorum. Çünkü, e, Çin arkadaşlar nüfusu çok fazla olan bir yer. Nüfusu fazla olduğu için de burada yayılma olasılığınız çok çok daha fazla artıyor. E, bu arada oyunun kısa yol tuşlarından bahsedeyim sizlere. Space, politikacıların kısa siyasi görüşlülüğü ve egoistleri Euro'nun dağılmasına neden olabilir. E, oyunun kısa yol tuşlarından bahsedeyim arkadaşlar. Space'e basarak oyunu durdurabiliyorsunuz. Q'ya basarak hastalığınızın menüsünde genel bakış, yayılma ve belirtiler sekmesinde gezinebiliyorsunuz. Aynı zamanda yetenekler sekmesi de var. Biz genelde ilk başta bu, e, yayılma sekmesiyle haşır neşir olacağız. Daha sonra biraz yeteneklerini geliştirip belirtilerden insanlığı yok etmeye çalışacağız. Ee, E tuşuna basarak arkadaşlar dünyanın neresine yayılmışsınız, kaç kişi hasta, kaç kişi sağlıklı onu görebiliyorsunuz. Ee, oyunun kısa yol tuşları da bu şekilde. A T P puanı kazanmanın, burada bu arada oyun içinde gelen haberleri görüyorsunuz arkadaşlar. A T P puanı kazanmanızın iki yolu var. Birincisi yayılmaya devam etmek, ikincisi ise, e, çıkan baloncukları patlatmak. Zengin ülkeler onları hastalık için daha az savunmasız hale getirecek yeni sağlık kurallarını kabul etti. E, demek ki artık zengin ülkeler hastalığa karşı daha dirençli. E, yayılmak için bizim yeni yollara başvurmamız gerekecek. İlk baştan bunun gelmesi kötü oldu gerçekten ama baş edemeyeceğimiz bir şey değil. Ben baş edebileceğimize inanıyorum. <clears throat> Birazcık daha yayılmaya verelim. Hemen kuşlardan yayılmayı seçelim arkadaşlar. Daha sonra koyundan yayılmayı alacağım. Yayılma olarak aşağı yukarı sadece dört beş tane şey alıyorum. Ve hemen belirtiyi temizliyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Belirtiyi temizlediğimiz zaman da bize artı iki A T P kazandırıyor bu. Ki gayet hoş bir şey. Hemen koyundan yayılmayı da alalım arkadaşlar. Daha sonra, e, kuş, fare ve koyun şeklinde devam edeceğim. Ya da fare, kuş, koyun. Onların üçünü de aldıktan sonra, e, o yayılmanın maksimum boyutu açılacak ve A T P puanlarımızı harcayarak da o maksimum yayılmayı alabileceğiz. E, neden hayvanlar üzerinden yayılmayı tercih ediyorum? Çünkü hayvanlar üzerinden yayılma bana çok daha fazla, e, mutasyon geçirme imkanı sağlıyor ki bakteride mutasyon altın değerinde bir şey. E, bakteriniz mutasyon geçirdikçe siz de o mutasyonları silerek A T P puanı elde edebiliyorsunuz. Ki gördüğünüz gibi hayvanlarda yayılmayı aldıktan sonra Çin'in neredeyse tamamı hastalandı. Evet, artık arkadaşlar Çin'in tamamı hasta olmuş durumda. Hemen, e, kuşu da alalım. Daha sonra koyunu alacağız ve bizim a-, ana alacağımız yayılma, e, geni açılmış olacak bu sayede.
Dragarion D N A puanlarını kullanmadan anemi belirtisini geliştirdi. Hemen bu anime belirtisinde anime, a, anime, evet anime belirtisi. Anemi belirtisi ne anime belirtisi ya? Anemi belirtisi. Anime belirtisi deyip duruyorum. Hay Allah'ım ya. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar yayılmada son alacağımız e, olay ekstrem zoonoz. E, hastalık birçok canlı türünün engelinden geçer. Özellikle kırsal ve kentsel bölgelerde bulaşma seviyesini, mutasyon olasılığını ve uluslararası yayılmaya neden olur. E, çok daha fazla mutasyon bizim için çok daha fazla A T P puanı demektir. Londra Olimpiyatları gizemi. Londra Olimpiyatlarının ertelenme kararı hala gizemini koruyor. Organizatörler olimpiyatın yakında olacağı sözünü verdi ama bu değişikliğin neden olduğuna dair hiçbir açıklama yapmadılar. E, bu değişikliğin sebebi biz değilizdir daha, çünkü bizim farkımızda değil insanlık. Bakteride e, yapacağınız ana şey şu arkadaşlar. E, hiç kimseye çaktırmadan, hiç kimsenin sizi tespit etmesine, bulmasına izin vermeden e, tüm ülkelere yayılacaksınız. Daha sonra birden tüm belirtilere yüklenip salgınınızı ölümcül hale getireceksiniz ki göz açıp kapayana kadar insanlığı yok edebilirsiniz. Yoksa aksi takdirde e, virüse tedavi buluyorlar ve siz de e, görevde başarılı olamıyorsunuz, oyunda başarılı olamıyorsunuz. Hemen yayılmanın son özelliğini de alalım. Bundan sonra gideceğimiz aşama yetenekler, yeteneklerden iklim dayanıklılığı. Bu iklim dayanıklılığını aldıktan sonra arkadaşlar, bu arada bulantı belirtisi mutasyona uğramış. Hemen o bulantı belirtisini kaldıralım. Bu iklim dayanıklılığını da aldıktan sonra artık çoğu iklim koşullarında sıcak, soğuk, e, rüzgarlı fark etmeksizin her yerde yayılabileceğiz. Bu arada Kanada'ya da sıçramışız ki Kanada zengin bir ülke, orada yayılmamız çok daha zor olacak arkadaşlar. Hatta onun için şuradaki ilaç direncini alacağım ki çok daha hızlı yayılalım. Ve e, artık A T P puanı harcamak istemiyorum. Belirtiler için puan biriktireceğim. Tüm dünya hasta olduktan sonra da e, dünyayı yok etme operasyonumuz başlayacak. Çünkü henüz daha virüsün sıçramadığı yerler var. Bakterimizin e, her yere bulaşmasını beklemek zorundayız ve gizliliğimizi korumak zorundayız. Yakın zamanda her yere ulaşacağını tahmin ediyorum. Özellikle e, özellik olarak da ekstra gen olarak da hava alanında yayılmayı aldığımız için bu yayılmanın çok daha hızlı olacağına inanıyorum. Uykusuzluk belirtisini hemen giderelim ki farkımıza varamasınlar. Eğer bizi fark ederlerse e, yayılmamız çok daha zor olacaktır. Sınırları kapatırlar ve sınırları kapatmaları demek o ülkeye asla ulaşamamamız demek. Aslında ulaşma ihtimalimiz var da düşük bir ihtimal. Hani diyelim ki sınırları kapattılar arkadaşlar. Bu arada bir tek Madagaskar ve e, Grönland kaldı.
Diyelim ki sınırları kapattılar. Sınırları kapatınca da işiniz bitmiyor tabii ki. Oraya bulaşmayı deneyebilirsiniz. Oraya bulaşmayı da nasıl deniyorsunuz abi? İşte şans eseri hayvanlardan geçebiliyor. Bu arada Grönland'ı, Grönland'ı ve Madagaskar'ı da hasta etmeyi başardık ve seksen altı A T P puanımız var elimizde. Ee, bu A T P puanını Kanada'da daha hızlı yayılmak adına ilaç direncini geliştirmek için kullanacağım ve geriye kalan altmış puanı da yayılma hızlandıktan sonra, e, salgın hastalığımı geliştirerek, e, yok etme operasyonunu başlatmak için kullanacağım. Bakalım başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Yani üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Öksürük belirtisi mutasyona uğradı. Hemen silelim. Daha çünkü tamamen yayılmış değiliz. Ee, şurada gördüğünüz gibi hala yüz bin, yüz milyon kişilik sağlıklı bir nüfus var. O yüz milyon kişilik sağlıklı nüfusu da hak etmek zorundayım ki daha sonra, e, operasyona başlayabileyim. Ki bu sağlıklı nüfus muhtemelen şu an Grönland'da ve Madagaskar'da. Çünkü en son oralara bulaştık arkadaşlar. Kanada'yı da tamamen etkimiz altına aldık ve Grönland'da etkimiz altına almaya çalışıyoruz. Uçakları mikroptan arındıran yeni hava filtreleri kullanılıyor. Hastalıkların uçaklar ile komşu ülkelere bulaşmasını engellemek için yeni hava filtreleri kullanılıyor. Havada yalnızca gelişmiş hastalıklar hayatta kalabilir. Bizim için hiç önemli değil. Ee, biz zaten hastalığımızı yaydık arkadaşlar. Bir de havaya karşı direnç almamıza gerek yok. Uykusuzluk belirtisini de silelim ki bu sildiğimiz son belirti olacak. Ee, bundan sonra artık hastalığımızı ölümcül boyuta taşıyacağız arkadaşlar. Ay, nedense konuşmakta birazcık zorluk çekiyorum. Bakalım, dünyada sadece seksen iki bin sağlıklı insan kalmış. Ufaktan başlayalım arkadaşlar. O seksen iki bin sağlıklı insan bizi tehlikeye sokmaz. on bir bin, dokuz bin ve giderek azalıyor. Ee, tüm dünya salgı, salgına yakalandı. Dragarion salgın hastalığına yakalandı. Hiç sağlıklı insan kalmadı. O halde, e, operasyona başlıyoruz arkadaşlar. Operasyon ne? Operasyon, e, insanlığı yok etme. Başlasın bakalım. Şimdi ben hızlıca öldürmeye başlayacağım için insanlar direkt araştırmaya yönelecektir. Bu araştırmaya engel olmak için benim A T P puanı kazanmaya başlamam gerekiyor. Ki gördüğünüz gibi çok çok affedersiniz hayvan gibi, e, şey, kurs kasıyorlar. Yani hayvan gibi tedavi kasmaya çalışıyorlar. Bunu engellemenin yolu ya şuradaki baloncukları patlatmak ya da buradan aldığınız A T P puanlarıyla, e, ilaca karşı dayanıklılığınızı geliştirmek ya da daha ölümcül yapmak. Daha ölümcül yaparsanız eğer insanların, e, bu araştırmaya yüklenme oranı artıyor. Daha ölümcül yapmak yerine kendinizi korumaya almanız daha önemli bu aşamada. Bakın yüzde ellisi yüzde altmışı tamamlandı bile. Hemen geni birazcık karıştırıyorum. Ve aynı zamanda belirtilerden de şunu almak istiyorum diyecektim ki yirmi beş D N A puanı istiyormuş. Geni biraz karıştırdım. Bakın tekrar yüzde elliye düştü. Ölümü biraz daha hızlandıralım. Yoksa, e, kaybedeceğiz gibi.
G G olacak gibi ama G G olmaz yüksek ihtimal çünkü dünyayı hallettik. Bakalım agresif davranışları da alalım. İnsanlar çok duygusal olsun ve, e, anormal davranışlar sergilesinler ki bu anormal davranışlar neticesinde birbirlerine saldırıp, e, tedavi bulmaya odaklanamasınlar. Gördüğünüz gibi tedavinin ilerlemesi neredeyse durmuş vaziyette. Az daha G G oluyorduk ama. Ve hastalığımız neredeyse dünyada sağlıklı insan bırakmadı. Ee, o yirmi üç milyon kişi kaldı. yirmi milyon kişi kaldı. Yavaş yavaş tüm dünyayı yok ediyoruz. Bakalım nerede sağlıklı insan kalmış, onu merak ediyorum, yani yaşayan insan. Peru, Arjantin, Bolivya, Kolombiya, Meksika, İzlanda, İngiltere, Fransa, Norveç. Daha o listenin aşağısı da vardır da. Evet, daha hala ölmeyen insanlar var. Ama hepinizi halledeceğim abi. Sadece beş yüz bin kişi, e, dünyada sağlıklı kaldı ve bunların yeri de hala değişmemiş abi. Bakalım en son bir şöyle bin kişi falan kaldığında bir bakmak istiyorum. Nerede sağlıklı insan kalmış? Şimdi bakacağım. Aa, hala dünyanın çeşitli yerlerine dağılmışlar abi. Hala dağılmışlar. İzlanda, Libya, Angola, Irak. yedi yüz kişi kalmış. Libya, Angola, Irak. yüz yirmi kişi sadece Libya'da hayatta kalmış ve Dragarion başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Evet arkadaşlar, buradan, e, oyununuzun, oyununuzun devamını izleyebiliyorsunuz. Tekrarını izleyebiliyorsunuz. E, dokuz yüz yirmi üç gün içerisinde, e, yüzde elli beş tedavi ilerlemesiyle dünyanın kökünü kurutmayı başarmışız. Ve, e, toplam puan yedi bin kırk diyor. Dilerseniz bu puanı arkadaşlarınızla Facebook'tan, Twitter'dan ya da e-mail yoluyla paylaşabiliyorsunuz. Çıkış yaptığımızda ise kazandığımız her oyun için bize yeni bir gen geliyor. Bu yeni gen neymiş? E, Stockholm dalgalanması. Dilerseniz bu Stockholm dalgalanmasının özelliğine bir göz atalım. Nerede bu Stockholm dalgalanması? Stockholm dalgalanması. Turuncu baloncukları patlatarak daha fazla D N A kazanırsın. E, ki bu A T P arttırmadan daha çok işime yarar. Bu A T P arttırma çünkü sadece başlangıçta D N A bonusu veriyor. Oysa ki Stockholm dalgalanması çok çok daha fazla bizim A T P puanı kazanmamıza ve hastalığımızı geliştirmemize yardımcı oluyor. E, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Plague Inc mini serimizin bu bölümlük sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bir sonraki bölümde ben, e, virüsle oynayacağım. Bakalım virüsle, bakteriyle olduğum kadar başarılı olabilecek miyim? Bu birazcık kısa sürüyor, farkındayım arkadaşlar. Çünkü üç x hızında sardırıyorum ve bu bir mini seri olduğundan dolayı da hızlı sürmesi gayet normal diye düşünüyorum. Ee, izlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın.